Denizli Acıpayam Bennek köyündeyiz. Bennek'ten gidiyoruz. Denizli'ye gideceğiz. Size ben daha önceki canlı yayınımda söylemiştim. Şurada gördüğünüz gibi Türk bayrağı var. Karşısında da Azerbaycan bayrağı. Biraz da bayraklar solmuş. İki bayrak yan yana burada dalgalanıyor. Azerbaycanlı dostlarımıza, kardeşlerimize buradan selamlarımızı iletiyorum. Bizi izlemeye, takip etmeye devam etsinler. Azerbaycan'dan çok takipçimiz var. Evet. Acıpayam, Denizli Acıpayam Bennek köyünde çıkışında Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağı böyle ikisi yan yana yan yana dalgalanıyor. Evet. Diğer köylerde inşallah örnek olur. Devam ediyoruz bakalım. Şu karşıda Gölcük Kanyonu var. Tabii orası Olukbaşı Kanyonu gibi, Acıpayam Kanyonu gibi böyle düzenli değil. Ama güzel bir kanyon orası da. Yola çıktık, Denizli'ye doğru gidiyoruz. Evet. Müzik açamıyorum maalesef. Aslında müziği çok seviyorum. Fakat biliyorsunuz telif veriyor. Ekinler biçilmiş arkadaşlar, bakın şöyle. Ekini biçmişler. Desteler duruyor. Camları açalım da gidelim şöyle biraz. Klimayı kapatayım ben. Klimayı kapatalım. Bizim memleketimiz cennet arkadaşlar. Böyle her yer yemyeşil. Orman. Burada ekinler var. Evet. Biçenler olduğu gibi şu anda biçmeyenler de var ekinleri. Ama biçme zamanı yaklaşmış artık. Yavaş yavaş ekinler biçilecek. Manzara süper. Değerli dostlar, manzara harika. Şöyle bütün YouTube'daki arkadaşlarımız görsün. Manzaramız güzel. Denizli, Acıpayam, Olukbaşı, oradan Bennek köyüne geldik. Bennek'ten devam ediyoruz. Zümra, Zümra yoksa hoş geldin moderatörüm. Merhaba abi demiş. İlk ben gel. Ay, evet, ilk sen geldin. Ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyorum. Tek ben varım demiş. Dur bakayım, on kişi gözüküyor şu anda bende. Beyza kalp yapacağım da <laughs> telefonu nasıl bırakacağız? Dur bakayım ya. Beyza. Beyza böyle yarım kalp oldu bu, yarım kalp. Çünkü bir elimde telefon var ya, o yüzden. Yarım kalp oldu. Adam araba kullanıyor, nasıl kalp yapsın? Ya yarım kalp yaptık yani böyle ha.
Evet arkadaşlar, memleketimizi şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bizim memleketimiz böyle ormanlık, böyle gayet güzel yani. Yeşil, cennet gibi ya. Aynen cennet gibi. Buraları bilenler bilir, bilmeyenler de görsün istedim. Ama tabii buradaki yol biraz virajlı. Burada çok kaza oluyor burada. Bak şu manzaraya bakın bak. Şöyle görüyorsunuz mu? Karşı taraf Gölcük, Değirmen Deresi. Bu taraf Gölcük Kanyonu. Evet arkadaşlar, buralarda çok kaza olduğu için buraya belediyemiz böyle büyük kalın duvardan taşlar koydu. Uçup gitmesin vatandaş diye. Bayramlarda çok kaza oluyor. Ama tabii neden nedenleri çok olabilir de. Ya, ya şimdi yeni ehliyet alan veya ehliyet olmayanlar da bazen araba kiralayıp geliyor, bir şeyler yapıyorlar. Yani biraz da iyi bilenler kullanması lazım arabaları. Bayram hasabıyla yeni ehliyetimi nasıl olsa aldım deyip de o sıkışık trafikte araba sürenler tabii kazaya meydan veriyor. Bazen acemi şoförler mi diyelim. Evet, on sekiz yirmi kişi olduk. Evet, Beyza geldi. F B E geldi. Daire ora nere demiş. Burası Denizli Acıpayam Olukbaşı köyüne geldik. Şu anda Benlek köyündeyiz. Benlek'ten çıkmak üzereyiz. Hemen şu yan tarafta gördüğünüz, tabi ağaçlardan gözükmüyor şu anda. Orada Gölcük mahallemiz var. Mahalle oldu artık köyler. Şimdi döndüğüm yerde Değirmen Deresi'nin içinden geçeceğim. Değirmen Deresi köyü var. Köy veya mahalle artık ne derseniz. Şu parmağımla göstereyim. Şu karşıda, bu tepenin arkasında da benim köyüm var. Oradan geldim zaten. Olukbaşı köyü orası. Bozdağların eteğindeyiz arkadaşlar. Şu anda şu karşıda gördüğünüz bak Bozdağlar, bak en ilerideki dağ Bozdağ. Çok virajlı bir yol burası. O yüzden belediye taşlar koydu millet uçup gitmesin diye. Çok kaza oluyor çünkü burada. Ben de çok yavaş yavaş gidiyorum şu anda. Ağaçları, çamları görüyorsunuz. Manzara süper. Kuzu göbeği çok olur burada. Kuzu göbeği sevenler. Çıntar sevenler, mantar sevenler. Arkadaşlar, mantar tabi bu sene yağmur az olduğu için pek çıkmadı. Normalde burada çok kuzu göbeği olur, çıntar olur. Bizde ekibimiz var. Ekip olarak gidiyoruz mantar toplamaya.
Mantar videolarımız da vardır tabii şu anda bizim YouTube'da. Evet Beyza teşekkürler demiş. Teşekkür ediyoruz. Evet dayı ora neredeydi? Onu da cevap verdik. Kalp yaptık. Yarım kalp de olsa yaptık yani. Bak karşısını görüyorsunuz mu? Gölcük Kanyon orası. Burada yol ayrımı var arkadaşlar. Yol ayrımına geldik. Şimdi sağ tarafa gidersen çiftlik var. Şöyle zoomlayayım da bak. Evet. Çiftlik, Hisarköy'ü. Çiftlik beş kilometre, Hisarköy'ü on üç, Alcı altı kilometre, Kelekçi sola gideceğim şimdi, Kelekçi'den geçeceğim. on bir kilometre, Acıpayam otuz beş kilometre. Biz ne yapıyoruz? Sola dönüyoruz. Kelekçi Acıpayam istikametine döndük. Çünkü yolculuk Denizli'ye. Evet dostlar. Denizli'ye doğru yavaş yavaş yol alacağız. Mukaddes Yıldırım hello demiş. Hello demiş. Çekim bitti mi? Evet çekim bitti. Yengeni bıraktık. Onlar kiraz topluyor. Az önce bir kısa on beş saniyelik bir shorts video diyorlar ya. Ondan çektik kiraz toplayanlara. Tam çay molasındalardı. Molayı çektik. Biz yola çıktık. Onlar da kiraz toplamaya başladılar. Böyle canlı canlı da haber veriyoruz bak memleketinden. Mukaddes. Babangili çektim. Amcangilleri çektim hepsini. Neneni falan. Onları da evet onları da buradan vardı mı yayınlayacağım arkadaşlar. Kiraz hasadı başladı olacak. Videomuzun başlığı. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Şöyle abone sayıma baktım. Biraz yükselmiş. Bugün çok mutluyum. Çok hoşuma gitti. Bugün çekimim vardı. Mezuniyet çekimi Gölcük Köyü'nde. Orada yatılı bölge okulu var. Orada öğrencileri çektik. Mezun olanları. Tabii o ara boşluklarda böyle baktım. E, abone sayım yükselmiş. Bayağı hoşuma gitti. Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Tavsiye edenlerden, abone olanlardan hepsine teşekkür ediyorum. Arkamızdan gelen var. Biz şöyle yol verelim. O geçsin. Biz yavaş gidiyoruz çünkü. Ama o da yavaşladı. Geçmek istemiyor. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle cennetin içinde yürüyorum gibi hissediyorum şu anda kendimi. Ortam yemyeşil, su var. Biraz sonra Dalaman Çayı'nın üzerinden geçeceğim. Haberiniz olsun. Dalaman Çayı bizim köylerden geçiyor. Hiç duyan oldu mu bilmiyorum. Bak amcamız samanı yüklemiş gidiyor. Evet. Saman yüklenmiş arkadaşlar. Şuraya da bir yol gidiyor buradan. Burası da Değirmen Deresi mahallemiz.
Ama samanları bağlamamış, düşecek ha. Vallahi tehlikeli. Samanları bağlamamış gözüküyor. Böyle, böyle sallanmaya başladılar da. Amcamız bize yol verdi sağ olsun. Evet. Teşekkür edelim şöyle. Yol verdiği için. Evet şimdi arkadaşlar bakın şu kavakların, kavak diyoruz biz, çınar ağacının olduğu yer. Dalaman çayı. Köprü var burada. Hemen hızlı geçeceğim çünkü. Hızlıca size Dalaman çayını bir göstereyim şöyle bak. Bak gördünüz mü bilmiyorum. Şu anda köprüden geçiyorum. Tabii çayda fazla su kalmadı. Çayda su kalmadı fazla. Bu sene su sıkıntısı bütün ülkede yaşanacak. Kar yağmadı fazla. Hayırlı yolculuklar demiş Mukaddes. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Recep gelmiş. Recep hoş geldin. Sefalar getirdin. Evet burada da tabela var. Alcı, Kelekçi'ye gidiyoruz. Kelekçi Acıpayam yolunun istikametine döndük. Evet. Vallahi hepsi ünlü oldu demiş. <laughs> Mukaddes'e. Ölecekler daha, dur bakalım daha. Biraz sonra e, Denizli'ye vardıktan sonra montajlayacağım. Ondan sonra yayınlayacağım. Arkadaşlar bu taraf e, Acıpa, Kelekçi Acıpayam'a Denizli'ye giden yol. Bu tarafa giderseniz e, Alcı, Gölcük, devam ederseniz Dalaman'a kadar gidiyor yol. Bilmiyorum izleyen oldu mu? Yaş ortalaması ne? Şu andaki bizim kanalımızdaki arkadaşlarımızın. Sinyalimizi verelim tabii. Sinyal şart. Bu Tomruk filmi var Kadir İnanır'ın. İzlediniz mi arkadaşlar Tomruk filmini? Hamza Elidar dayı nasılsın demiş. Süper, keyfim iyi. Çekime geldik. Çekim bitti. Gidiyoruz. Recep hoş bulduk demiş. Hoş geldiniz. Baş tacımızsınız hepiniz de. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olursa sevinirim arkadaşlar. Bakalım Denizli'ye kadar sürmez yayınımız. Biraz kısa sürebilir. Ne kadar abonemiz olacak, artacak bakalım. Arkadaşlarınız tavsiye ederseniz sevinirim. Selam de dayı demiş. Selam selam Fenerbahçe T V. Selam. Vallahi Mourinho'yu aldınız. Bizim de Erden Timur gitti. İşimiz sakat bu sene. Fenerbahçe şampiyon olur kesin. Selim kardeşim. Selim sana da selam olsun. Selim'e selam. Evet. Çekimimiz devam. Burası Değirmen Deresi mahallemiz arkadaşlar. Şöyle buralarda ceviz ağacı, ceviz çoktur burada. Ceviz, ceviz, badem, kiraz, meyve bol, ağaç bol gördüğünüz gibi. Bizim memleketimizin insanı çok çalışkandır arkadaşlar. Her türlü ekim dikim yapar, çalışır. Ondan sonra orman işi var, kesim yapar. Odun tomruk işi.
İşte daha önceden bizim çocukluğumuzda veya biz daha önceleri bu tomrukları Dalaman çayından taşıyorlarmış Dalaman'a. Kağıt fabrikası var orada. Veya oradan başka yerlere. Benim şu anda şu sol tarafım komple Dalaman çayı. Biz onun Dalaman çayının kenarından kenarından gidiyoruz artık. Yol o şekilde. Öyle çayın göründüğü yer olursa bir kez daha size göstereyim. Kimler var, kimler yok. Hamza Hamza gelmiş. Dayı demiş, memleket neresi? Memleket şu anda Denizli Acıpayam'dayız. Acıpayam'ın e, Olukbaşı, Bennek, Gölcük, Değirmen Deresi devam ediyoruz. Biraz sonra Akşar Köyü'ne geleceğiz. Pehlivanların meşhur olduğu Hasan Güngör ve Bayram Şit vardır. Dünya şampiyonları. Ee, Güney Köyü'nden de geçtik. Orada da dünya şampiyonumuz var. Güreşte. Ondan sonra Kelekçi kasabasına uğrayacağız. Yolumuz oradan geçiyor tabii. Dalaman.